Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Art Navruz'dan ve güzeller güzel başarılı oyuncu Sula Türkoğlu'ndan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın. <laughs>